Bu Azrail bizim semtimize uğrayamadığı için mi bu sefirlerin adresini ezberlemiş Hüsreva? Ben Azrail'in işinden anlamam. Belki anlayan vardır.
Hüsrev Ağa tabii kinayeli konuşuyor. Kendisi Azrail'den rahatsız haklı olarak. Ama son kertede İstanbul'da herkes rahatsız olmaya başladı bu beklenmeyen ölümlerden. Açık konuşmak gerekirse büyük baskı altındayım. Herkes ne olup bittiğini öğrenmek istiyor.
Daha da açık. Nizamettin.
Daha açığı Ziya abi, Polat Alemdar adlı kişinin Süleyman Çakır'ın ölümü vesilesiyle bir gecede 6 tane babayı öldürmesi beni rahatsız etti. Bu işin sonu nereye varacak diye düşündürdü.